Mağazan Olsun iki bin yirmi altının ilk büyük e-ticaret buluşmasını altı, yedi, sekiz Şubat'ta Kuşadası'nda gerçekleştirdi. Türkiye'nin seksen bir ilinden gelen yüzlerce katılımcı ağırlandı. Eğitimler, yuvarlak masa toplantıları ve bilgi aktarımı seansları büyük ilgi gördü. Milyonlarca ciro yapan mağaza sahipleriyle işini büyütmek isteyen girişimciler bir araya geldi. Kuşadası'nda sadece bilgi aktarılmadı. Yapay zekâ başta olmak üzere e-ticaretin bugünü ve geleceği konuşuldu. E-ticaret her yönüyle masaya yatırıldı. Katılımcılar en güçlü tedarikçilerle doğrudan temas imkanı buldu. Eğitmenlerle birebir iletişim kurma fırsatı yakaladı. Yeni arkadaşlıklar kuruldu. Yeni işbirlikleri hayata geçirildi. Üç günü değerli kılan, katılımcıların azmi, kararlılığı ve geleceğe dair inancı oldu. Kuşadası'ndan muhteşem anılarla ayrıldık. Şimdi burada öğrendiklerimizi hayata geçirme zamanı. Mağazan Olsun E-Ticaret Zirve Kampı'nın sonraki durağı Antalya. Yeni katılımcılar, yeni hedefler ve daha büyük vizyonla yola devam edeceğiz.